Derken. Buyurun.
Yani bu zeytin yaprağı bulunmaz bir nimet ya. Şöyle söyleyeyim, değerli izleyicilerimize bakın. Bazı kürler vardır. Kür demeyelim de bazı bitkiler vardır. Bunları alışkanlık haline getireceksiniz. Şimdi alışkanlık haline getireceksiniz derken şunu kastediyorum. Yani her gün günde iki defa değil, her gün her gün değil. Ne bileyim en az haftada 2-3 defa bunu alışkanlık haline getirin. İşte zeytin yaprağı sizi birçok hastalığa karşı koruyacak olandır. Yani yüksek tansiyona karşı sizi korur. Yağ metabolizmanızı hızlandırır. Yani yağ yaktırmaya başlar size. Yani yağ hücrelerinizin içerisinde yağın fazla birikmesine engel olur. Bak bunu da nasıl yapıyor biliyor musunuz? Bu fruktoz var, fruktoz. Meyve şekeri. Ama bu nişastalı şurubu filan veya mısır şurubu. Bak orada fruktoz yüksektir işte.
Onlar değil, evet.
Onun yağ dokusunda, yağ hücresinin içerisine girip depolanmasına engel oluyor. Ama gücü yetmiyor. Mübarek. Hani biz bazı insanlar meyveyi çok sever, çok meyve yer ama kilo almaz.
Evet.
Yani glukoz ve fruktoz olmasına rağmen. Neden? Çünkü tükettiğiniz diğer gıdaların içindeki metabolitler ne yapıyor? Buna engel oluyor. İşte bunun bir numaralı önleyicisi yağ dokusunun şişmesine, daha çok yağlanmasına engelleyici olarak ne yapıyorsunuz? Zeytin yaprağını kullanıyorsunuz. Bu zeytinin de yetiştiği toprak çok önemli. Yani öyle sıradan, şimdi bir de topraksız tarım, neyse girmeyelim oraya da. Yani bunun yetiştiği, zeytin ağacının yetiştiği bölge çok önemli. Mesela bir yörenin işte bitkisini kullanıyorsunuz şöyle, bir başka yöreninkini kullanıyorsunuz öyle.
Çok farklı mesela.
Farklı.
Tat.
Kekik tabii, yani Güney Anadolu'dan aldığınız, Akdeniz bölgesinden aldığınız kekik ile Güneydoğu Anadolu, Harran bölgesinden aldığınız kekik farklıdır. Ege bölgesinden aldığınız kekiğin içerik kimyası yani tamamen farklıdır. Dolayısıyla hangi bölgeninkini kullanalım? İşte bazen bir yerden Mehmet Efendiler çıkar, elinde bir bitkisi vardır, her derde deva, al kanseri de iyi ediyor filan. Sakın bunlara itibar etmeyiniz.
Bazen Osman Efendiler çıkar, bir Sam amcanın veya Hans amcanın makalesini okumuştur. O da başka firmaların danışmanıdır o adam. Bir bakıyorsunuz onu mutlak doğru olarak sayıp onu size anlatıyor. Yanlış. Anlatabiliyor muyum? Bir ara işte çıkıp likopen şöyle sağlıklı, böyle sağlıklı deyip likopeni ekstra kapsül haline getirdiler. Yani supplement diyoruz. Ne bu?
Evet, destekleyici.
Destekleyici gıda takviyesi diye kullanmaya başladı. Ondan sonra gördü. Ya sen ne yapıyorsun? Likopen çok faydalı ama sen onu ayırırsan domatesten verirsen olmaz. Onun için bize kimsenin mektubunu okumayın. Kendi araştırdığınız araştırma sonuçlarını insanlara takdim ediniz. Aklınızı kullanarak kimsenin tesiri altında kalmadan. Ama tesiri altında kalmış birçok bilim adamı var. Bugün toplumun başına bela olan bu mısır şurubunu sanki sağlıklıymış gibi tanıtıyorlar. Çok yanlış, küllün yanlış.
Aman. Peki.
Yani <clears throat> biz devam ediyoruz. İşte bu zeytin yaprağını da haftada 2 defa, 3 defa bak hem kolesterolünüzü hem trigliseridinizi, efendim yüksek tansiyona karşı, diyabete karşı ne yapıyor? Vücudunuzda bariyer oluşturmaya, yani önleyici ve koruyucu olarak size yardım etmeye çalışıyor. Ha efendim bununla biz yüksek tansiyonu tedavi eder miyiz? Edemezsin kardeşim. Yani geç kaldın sen. Yılların içerisinde yanlış beslendin. Ondan sonra 20 yıl sonra sen de ne yaptın? Yüksek tansiyon gelişti veya diyabet gelişti. Ne yapayım ben bunu kullanayım, bunu tedavi edeyim. Yok böyle bir şey. Yani bir defada bunu alıp bu elektrik düğmesi değil Hüseyin. Pat bunu içtim bu düzelecek. Hani modern tıbbın ilacı seni tedavi edebiliyor mu?
Yok.
Ey insan, her gün o yüksek tansiyon ilacını alacaksın. Günü geçiştiriyorsun. Tedavi yok tedavi. Diyabet de böyle. Onun için ne yapacaksınız? Ama bazı rahatsızlıklar var. Gerçekten şeker de yüksek tansiyonda tedavi edilebilir mi? Yıllar geçmiş olmasına rağmen evet edilebilir. Doktorunla konuş. Yüksek kilon varsa kilonu düşüreceksin. Yani o yüksek tansiyona sebep olan faktörler nelerdir? Ona bakacaksınız. Ondan sonra bu diyabetin de düzelir. Yüksek tansiyonda kronikleşmiş, yerleşmişse artık ölene kadar ilaç kullanılmak zorunda.
Peki. Hocam.